Ne varmış Eymen?
Yumurta.
Eymen, Paw Patrol'ün yumurtası çıktı. Aa, hadi aç bakalım içinden ne çıkacak. Merak ettin mi? Shrek nerede? Ben biliyordum zaten Paw Patrol'ün olduğunu orada. Eymen, Shrek de istiyor. Çocuklar merhaba. Shrek, Batman ne yapıyorsunuz? Burada da kim varmış? Bu kimmiş bu? Bu Eymen'miş. Eymen ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Şimdi biz hep oynuyoruz.
Evet.
Bir bakalım ne var.
Ne var oyunu oynayacağız? Bir bakalım ne var oyunu oynuyoruz.
Hayır, sen koysaydın ben bilirdim.
Tamam.
Ben koysaydım sen bilirdin.
Tamam, anlaştık. Hadi Shrek'i de çağıralım da Batman de. Hadi siz de gelin de beraber bakalım ne oyun oynayacak. Eymen bize kutusunda ne var gösterecek. Biz de onları tahmin edeceğiz. Hadi bakalım Eymen. Shrek, sence ne var Eymen'in kutusunda? Biliyor musun? Hayır, ben bilmiyorum Eymen'in kutusunda ne var. Eymen.
Çok ağır.
Hadi bakalım. Eymen, göster bakalım kutunda ne var?
Çok ağır. Batman'e
Batman, ne yapıyorsun? Sence Eymen'in kutusunda ne var Batman, biliyor musun Eymen'in kutusunda ne olduğunu? Ben çok bilirim, ben her şeyi bilirim. Eymen'in kutusunda bir sürü oyuncak var. Eymen, Batman öyle diyor. Bir sürü oyuncak varmış diyor. Ha? <laughs> Hadi bakalım ne var? Var, bir sürü de Lego var. Bir sürü de Lego var. Hadi bakalım, bir de Jenga tahtaları varmış Eymen'in. Kutunun içinde ne var Eymen? Shrek, ne yapalım biliyor musun? Eymen'in oyuncaklarının hepsini dağıtalım. Sonra kutusunu alalım, biz koyalım bakalım Eymen'in kutusunda ne var? Eymen bilebilecek mi? Hazır mısın? Bence çok mantıklı bir hareket bu. Hadi oynayalım da Eymen bilemesin oyunumuzu. Eymen. Hop. Bam. <laughs> Ya.
Çok güzel bir şey vardı.
Öyle mi?
Dağıtmasaydınız açsa açardı.
Göster bana bakayım kutunu. Aa, Batman gördün mü? Gördüm, biliyorum, Eymen'in kutusunda olanların hepsini gördüm. Biz hepsini alacağız onların. Eymen, hepsini alacağız senden. Hepsini senden alacağız.
O zaman.
Evet.
Senden de ben senin ocaktan alırım o zaman.
Peki çocuklar neredesiniz? Burada mısınız? Buradayız. Eymen duymasın. Hadi gelin bakalım, Shrek nerede? Shrek nerede? Nerede Shrek? Buradayız. Ben de buradayım, ne oldu? Çocuklar şimdi toplantı yapalım. Eymen duymasın ama şimdi Eymen'in kutusunun içine bir tane oyuncak koyalım. Eymen o oyuncakların ne olduğunu bilsin.
La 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 la.
Eymen git. Git. Şimdi biz bu kutunun içine bir tane sürpriz kutu oyuncak koyacağız. Sonra bakalım Eymen oyuncağı bilebilecek mi? Çocuklar ne dersiniz? Olur mu? Olabilir. Birlikte oyun oynayalım. Hadi bakalım. Eymen bekle. Şimdi sürpriz kutusuna oyuncak koyacağız Eymen. Sonra senin onun ne olduğunu bileceksin, tamam mı? Shrek. Hadi bakalım Eymen kutudaki oyuncağı bilsin bakalım. Bence bilemez Eymen o kutudaki hangi oyuncak olduğunu. Eymen bence de bilemezsin Eymen. Kutuda nasıl bir oyuncak var Eymen sence? Hazır mısın?
Bir sürü araba falan, ocak falan.
Bilemiyorum. Hazır mısın?
Hayır, ben açacağım.
Tamam, aç bakalım hadi ne varmış? Ne varmış Eymen?
Yumurta
Eymen, Paw Patrol'ün yumurtası çıktı. Aa, hadi aç bakalım içinden ne çıkacak? Merak ettin mi? Shrek nerede? Ben biliyordum zaten Paw Patrol'ün olduğunu orada. Eymen, Shrek de istiyor. Batman de istesin mi Eymen? Ben de istiyorum, ben de istiyorum. Eymen yardımcı olabilir miyiz sana? Evet.
açtım.
Aa, çok güzelmiş Eymen.
Çok tatlı. Evet.
Ne varmış? Oo, Eymen göster bakalım. Ne var içinde? Aa, çok güzel bir oyuncak. Onda ne var? Bak bakalım. Aa, Eymen bakar mısın? Paw Patrol'ün içinden çok güzel bir oyuncak çıktı. Onda ne var? Onda da çikolata var Eymen. Aferin sana.
Ama erimiş.
Olsun, kaşığı var. Bak burada gördün mü? Kaşığıyla yiyebilirsin Eymen. Al bakalım kaşığını. Aferin sana.
Çok çiçek değil mi?
Evet, oyuncağına bakalım nasıl bir oyuncak. Hemen açalım Eymen. Evet, böyle bir oyuncak çıktı içinden. Eymen değişik bir oyuncak değil mi? Ayakları var, makinalı gibi. Evet.